Bugün sizlerle bir çekiliş videosu için karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere kısa sürede 500 aboneye ulaştık. Bunun için size bir teşekkür mahiyetinde olmak üzere bir T8 bir köy çekilişi yapmak istedik. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere köyümüz bu. Duvarından savunmasına, işte savunmasından tuzağına, barbar kralından birliklerine kadar her şeyle full bir köy. Yani zaten arkadaşlar alan çıkan, inşallah çıkacak olan arkadaşımıza sadece T9'a basması gerekiyor. Gördüğünüz üzere sadece belediye binasını gösteriyor. Sadece onu basacak. Başka yapacağı hiçbir şey yoktur. Gördüğünüz üzere zaten birimlerini, her şeyi full. Ve sizin için biraz büyü biriktirdim. Büyü olsun, işte kitap olsun, çekiç olsun, altın iksir, kara iksir runları olsun. Böyle şeyler biriktirdim arkadaşlar sizin için. Zaten çekilişe katılmanız için gerekli olan şeyleri videonun altında paylaşacağım sizlerle. Böylelikle daha kolay ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere köy zaten full ve inşaatçı üssüne o kadar önem vermedim. Hatta hiç önem vermedim. İnşaatçı üssünü hiç kullanmadım arkadaşlar. Arada sırada taklamak için girdim. Bu kadar. Yani köyümüz gayet iyi bir köy zaten. T8 full 88 level. Yani hazinesine kadar full bir köy. İsterseniz sizlerle birkaç savaş yapalım. Ben böylelikle size birkaç şey daha söylemek istiyorum. Başka bir ilerideki çekilişlerimiz için bilgi vermek istiyorum. Şöyle biraz köy arayalım. Biraz ganimeti yüksek bir köy olsun. Biraz da denk bir köy olsun ki biraz düzgün bir savaş çıkartalım. Ben bu köyü zaten yani kullanmıyorum. Benim daha yüksek köylerim olduğu için bu köyüm yedek köy olarak kalıyor. Yani yedek köy olarak kaldığı için hem böyle kısa sürede 500 aboneye ulaştığımız için böyle size vermek istedim. İleride başka köy çekilişlerimiz de olacak. Böylelikle işte size bir teşekkür mahiyetinde olmasını istedim. Böyle T8 bir tam anlamıyla full olmayan bir köy açtı. Buna bir dalalım. Hemen köşelerden ejderlerimizi atıp kenarları temizleyelim.
Ortadan ejderleri atalım ki merkeze doğru gitsin. Şunu da, şu hava savunmasını da elektro ile yıldırımla indirdik mi? Tamamdır. Şuradan hemen ejderleri biraz öfkelendirelim. Klan kalesi de aldım. Biraz zorluk çekti tabi. Şu hava savunmasını da indirdiğimiz zaman köy herhalde 3 yıldıza gidecek. Şöyle barbar kralı atıp etrafı temizleyelim. Şöyle bir yıldızımızı aldık arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için katılım şartlarını altta belirteceğim. Instagram hesaplarımızı takip ederseniz orada da daha net duyurularımız oluyor zaten arada sırada. Yapıyoruz. Oradan da takip ederseniz daha net ulaşabilirsiniz. Çekiliş şartlarını, kaç gün süreceğini, katılmanız için neler yapmanız gerektiğini vesaire vesaire hepsini orada zaten söyleyeceğiz. İleride bir köyümüz daha var. T10 fulldü. T11'e basıldı. Öyle bırakıldı. Onu da çekilişle size vermek istiyoruz arkadaşlar. Bunun için de zaten duyurularımızı falan filan hepsini Instagram adresimizden duyuracağız. Şöyle köyümüz de 3 yıldıza doğru gidiyor. Ve böylelikle 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Hemen size şöyle çekilişle diğer çekilişte vereceğimiz köyü de gösterelim. Şöyle arkadaşlar T10 fulldü. Artık sıkıldığımızdan T11'e bastık. Sadece bir barbar kralı 29'da kaldı. O kadar yani. Diğer anlamıyla T10 full, sadece T11'e basıldı. Biraz işte T11'e gelişmesi lazım. Böylelikle işte bu köyde size inşallah vereceğiz arkadaşlar.
Ben bu T8 köyümle zaten fullledikten sonra öyle bıraktım. Daha iyi köylerim olduğu için bunu pek oynamadım. Bir kere şampiyon ligine çıkmak istemiştim. 3321 kupaya. Bir oraya çıktım. Ondan sonra da pek kullanmadım arkadaşlar. Böyle dediğim gibi arkadaşlar, bu köy inşallah sizlerden birinin olacak. Çekilişe katılma şartlarını altta belirteceğim ben. Oradan ulaşabilirsiniz. Instagram hesaplarımızı da takip ederek oradan da ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer ileriki çekilişlerimize görüşmek üzere. Esen kalın.